C E S iki bin yirmi beş turumuz tam gaz devam ediyor ve arkamdaki ejderhadan da anlayacağınız üzere M S I standındayız arkadaşlar. M S I'ın yeni Titan laptopuyla başlayacağız. İçerisinde R T X beş bin doksan ekran kartı var ama daha da bombası A M D'nin üç D V-Cache işlemcisiyle geliyor. Bu canavara yakından bakalım. Şimdi cihazın biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. İçerisinde Intel'in Core Ultra dokuz iki yüz seksen beş H X model işlemcisi olacak ve ekran kartı da tabii ki R T X beş bin doksan yirmi dört gigabayt G D D R yedi bellekle gelecek. Ekrana baktığımızda dört K çözünürlük görüyoruz ve mini L E D bir panel kullanıyor. yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip ve panelin D C I P üç renk gamının yüzde yüzünü sunabildiğini de belirtelim. Öte yandan Titan'la ilgili belki de en vurucu nokta içerisinde dört adet M iki yuvası olması. Bu yuvalardan bir tanesi P C I Express beş sıfır hızında ve buraya takılacak S S D için M S I özel bir soğutucu geliştirmiş. Zira P C I Express beş sıfır S S D'ler yüksek hız sunarken aynı zamanda yüksek sıcaklıklara da çıkabiliyor ve ısınmadan dolayı S S D'nin performansının düşmemesi için üzerinde bir adet ısı borusu olacak. Arkamda M S I'nin Raider A on sekiz H X model laptopu var. Fakat bu laptopu diğer laptoplardan ayıran en büyük özellik A M D'nin üç D V-Cache işlemcileriyle geliyor olması. Evet, A M D masa üstünde performans rekorları kıran, oyunlarda Intel'e devasa fark atan işlemcisini laptoplara getirdi arkadaşlar. İşlemciler resmi olarak duyuruldu ve M S I'nin laptopu da yeni A M D üç D V-Cache'li mobil işlemciyi ihtiva edecek. Cihazın dört K mini L E D bir ekranı var. Mini L E D ne avantaj sağlıyor diye soracak olursanız O L E D'in aksine daha yüksek parlaklıklara çıkılmasını mümkün kılıyor. Bu sayede cihaz VESA'dan Display H D R bin sertifikasını almaya hak kazanmış. Yani tepe noktada bin nit parlaklığa çıkabiliyor. Öte yandan ben dört K panel istemiyorum fakat yine de R T X beş bin serisi bir G P U istiyorum derseniz burada M S I'nin Vector serisi laptopu var. İçerisinde R T X beş bin seksen ekran kartı olacak ve yine Intel veya A M D işlemci arasından seçim yapabileceksiniz. A M D tarafında Ryzen dokuz doksan dokuz elli beş H X işlemciye kadar çıkabilecek laptop. iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlüklü ekran, iki yüz kırk hertz tazeleme hızı sunacak. Panel tipinin ise I P S olacağını belirtelim. Burada da M S I'nin Stealth on sekiz H X A I model laptopu var. M S I Stealth serisini on sekiz inç bir modelle güncellemiş. Fakat buna rağmen magnezyum alüminyum alaşımlı bir kasa kullanıyor cihaz ve bu sayede on sekiz inç olmasına rağmen Stealth sınıfına giriyor. Yani hafif bir laptop yapmayı başarmış şirket. Teknik özelliklere baktığımızda cihazın içerisinde Intel ya da A M D işlemci olabilecek. Yani bunu siz tercih edebileceksiniz. Buna ek olarak tabii ki R T X beş bin doksan ekran kartı olmazsa olmazlar arasında. Panele baktığımızda ise dört K çözünürlükte mini L E D ve yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip olduğunu görmekteyiz.
Şimdi stand turumuza devam edelim isterseniz. Laptop görmekten belki sıkılmış olabilirsiniz. Bu bağlamda M S I'ın yeni Claw serisi taşınabilir oyun konsollarına bakabiliriz arkadaşlar. Arkamda M S I'ın Claw yedi A I ve yine Claw sekiz A I oyun konsolunu görüyorsunuz. Konsollar Intel'in Core Ultra iki yüz serisi işlemcileriyle güncellendi ve bu işlemcilerin en büyük avantajı daha önce incelediğimiz gibi pil ömrü. Yani cihazlar artık eski modellere göre çok daha uzun pil ömrü sunabilecek ve aynı zamanda Core Ultra iki yüz serisi işlemcilerle birlikte, ki bu işlemcilerin kodu adı Lunar Lake'ti, daha iyi bir dahili G P U geliyor. Bu sayede cihazların oyun performansının da arttığını söyleyebiliriz. Lunar Lake işlemcili Claw modellerine biraz daha yakından bakalım. Elimdeki model Claw sekiz A I Plus. İçerisinde Core Ultra yedi iki yüz elli sekiz V model işlemci var ve G P U'da Arc yüz kırk V olarak geçiyor. sekiz inç Full H D bir panele sahip ve panelin tazeleme hızının da yüz yirmi hertz olduğunu belirteyim. Yine cihazda otuz iki gigabayt L P D D R beş X bellekler var ve bu belleklerde sekiz bin beş yüz otuz üç megatransfer hızında çalışıyor. Ürünle ilgili belki de en önemli özellik joysticklerin Hall Effect özelliğine sahip olması. Bu sayede geleneksel joystickler gibi drift sorunu yaşamıyorsunuz. Evet, laptop ve taşınabilir konsol modelleri bu şekildeydi. Firmanın diğer ürünlerine bakmak için yola çıkalım isterseniz. C E S iki bin yirmi beşte M S I standındaki turumuz tam gaz devam ediyor ve şimdi şirketin yeni B sekiz yüz altmış Yonga setli anakartlarına bakacağız. Arkamda da B sekiz yüz altmış Mortar modeli var. Özellikle Z sekiz yüz doksan yüksek fiyatlı kaldığından dolayı daha orta seviye bir anakart tercih etmek istiyorsanız B sekiz yüz altmış tercih edilebilir. Ama ne özellikler sunuyor, neler kırpılmış biraz yakından bakalım. Öncelikle anakartımız L G A on sekiz elli bir sokete sahip, yani Core Ultra iki yüz işlemcileri destekliyor. dört adet D D R beş bellek yuvası var fakat M S I henüz bellek frekansları konusunda bir bilgi vermiyor açıkçası. Ben yine de altı bin megatransferin üzerine çıkmamanızı tavsiye ediyorum. MOSFET soğutmasını görüyoruz. Burada güç beslemesine baktığımızda da on iki artı bir artı bir güç beslemesi var anakartın ve yine işlemci için çift sekiz pin güç bağlantısı olduğunu görüyoruz. B sekiz yüz altmışta da P C I Express X on altı yuvası beş sıfır destekli, yani yüksek hızı destekliyor. Özellikle R T X beş bin serisi ekran kartı takmayı planlıyorsanız uyumlu olduğunu belirtmemizde fayda var. Yine M iki yuvasında da P C I Express beş sıfır desteği olduğunu belirtelim. M S I burada ayrıca bir yenilik yapmış. M iki yuvasını kolayca sökebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yuvanın soğutmasını sökmek mümkün. Tabii ki S S D monte etmek de kolay. S S D'yi buraya yerleştiriyorsunuz ve sonrasında bu şekilde vidasız bir şekilde kilidini açıp kapayabiliyorsunuz. S S D'yi monte ettikten sonra da kolayca yerine takmak mümkün. Anakartın alt kısmına baktığımızda burada ek bir güç girişi olduğunu görüyoruz. sekiz bin P C I Express güç girişi var. Buradaki amaç özellikle ekran kartının yüksek güç gereksinimi olduğu zaman buradaki güç girişinden ek güç alabilmek. Yani M S I burada yeni nesil ekran kartları için bir güç girişi yerleştirmiş.
Portlara baktığımızda burada Thunderbolt dört portunu görmekteyiz. Buna ek olarak beş gigabit Ethernet portumuz var. Yine Wi-Fi yedi desteği de anakartın diğer özellikleri arasında. Devam ettiğimiz zaman Z sekiz yüz doksan Ace modelini görüyoruz. Arkadaşlar M S I burada güzel bir tasarıma imza atmış. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yine D D R beş bellekler konusunda da dokuz bin iki yüz megatransfere kadar destek veriyor. Sol tarafa geçtiğimizde ise M A G Z sekiz yüz doksan Godlike modelini görüyoruz. Godlike M S I'nin anakart ailesindeki en üst model oluyor arkadaşlar. Burada da anakartın her tarafının kaplı olduğu özellikle dikkatimi çekiyor. Yine sağda da bir adet O L E D ekranımız var ve bu ekranın üzerinde özellikle fanlar hakkında bilgi alabiliyoruz. Yine işlemci sıcaklıkları ve birçok bilgiyi de bu ekran üzerinde görmek mümkün. Ben yine uygun fiyatlı bir Intel sistem toplamak istiyorum ama anakart konusunda da Micro A T X'e gitmek istemiyorum diyorsanız M S I'nin M A G B sekiz yüz altmış Tomahawk Wi-Fi modeline göz atabilirsiniz. Anakartın özelliklerinin aşağı yukarı Mortar Wi-Fi ile aynı olduğunu söyleyebiliriz. Yine Wi-Fi yedi desteğimiz var, Thunderbolt dört portlarımız var, beş gigabit Ethernet portlarımız var, P C I Express beş sıfır X on altı ekran kartı yuvamız var ve yine bir adet P C I Express beş sıfır S S D yuvamız var. Öte yandan daha fazla P C I Express portumuz var. Burada bir tane X bir, burada da bir tane X on altı uzunluğunda olmak üzere. Evet, yeni Intel M S I anakartlar bu şekildeydi. Bu turumuzu burada sonlandırıyoruz. Sırada yeni R T X beş bin serisi ekran kartları var. Ailenin en üst modeli karşımızda beş bin doksan otuz iki G Suprim Liquid O C modeli, sıvı soğutmalı bir beş bin doksan ekran kartı bu arkadaşlar. üç yüz altmış milimetrelik bir radyatörle geliyor. Fiyatını tahmin bile etmek istemiyorum açıkçası şu anda. Sıradaki modelimiz R T X beş bin doksan otuz iki G Suprim O C. Bu da gerçekten devasa bir ekran kartı. Şöyle göstermek istiyorum. Videoya sığdırmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Muazzam bir ekran kartı. Artık üç buçuk slot kaplıyor diyebiliriz. M S I'nin devasa boyutlardaki beş bin doksan modeli. Onun hemen sağında beş bin doksan Vanguard O C modeli var arkadaşlar. Devam ettiğimizde beş bin doksan otuz iki G Gaming Trio O C'yi görüyoruz. Yine sonda da beş bin doksan Ventus üç X O C modeli var. Uygun fiyatlı, uygun yollu bir beş bin doksan arayanlar için. beş bin seksenlere baktığımızda yine M S I'nin burada sıvı soğutmalı bir Suprim beş bin seksen Liquid modeli olduğunu görüyoruz. Onun hemen sağında yine aynı şekilde Suprim beş bin seksen fakat hava soğutmalı model. Yine Vanguard beş bin seksen modeli, beş bin seksen Gaming Trio O C ve burada farklı bir şey çıktı karşımıza arkadaşlar. Trio O C White modeli.
M S I beyaz bir tane beş bin seksen ekran kartı yapmış. Devam ettiğimiz zaman yine uygun fiyatlı bir beş bin seksen isteyenler için Ventus üç X O C modeli var. Daha da uygun fiyatlı bir model istiyorsanız Inspire üç X O C modelini burada görebilirsiniz. beş bin yetmiş Ti'ye geldiğimizde Vanguard O C modelini görüyoruz. Arkadaşlar on altı gigabayt bellekle geliyor bu ekran kartı. Onun hemen devamında yine Gaming Trio O C Plus modeli var. M S I isimler konusunda biraz çalışman gerekiyor. Bence Gaming Trio O C Plus biraz fazla uzatıyor ismi açıkçası. Yani tam isme baktığımız zaman zaten bambaşka bir seviyeye çıkıyoruz arkadaşlar. GeForce R T X beş bin yetmiş Ti on altı G Gaming Trio O C Plus. Yani daha incelemeye geçmeden ben yoruldum arkadaşlar. Devam edelim. Yine bir tane beyaz M S I beş bin yetmiş Ti modeli görmekteyiz. Bu da Gaming Trio O C White modeli arkadaşlar. Sağ tarafta ise yine Ventus üç X O C Plus modeli var. Yine daha da uygun fiyatlı bir şey arıyorsanız M S I burada Inspire üç X O C Plus modelini göstermekte. beş bin yetmişlerde sanki daha fazla model var gibi. On iki gigabayt belleğe sahip bu ekran kartları. Vanguard O C modelini görüyoruz. Devam ettiğimiz zaman Gaming Trio O C var. Gaming Trio O C White var. Gandalf sürümü arkadaşlar. Eğer bilgisayarını Gandalf sürümüyle yapmak isteyenler varsa burada beyaz bir ekran kartı var. Yine Ventus üç X O C modeli var. Sol tarafa geçtiğimizde iki fanlı bir model görüyoruz arkadaşlar. Ventus iki X O C daha da uygun fiyatlı bir kart istiyorsanız onun bir de beyaz sürümü olacaktı. O da buradaymış arkadaşlar. beş bin yetmişin beyaz sürümü Ventus iki X O C White ve en sonda da Inspire üç X O C modeli. Ben buna en uygun fiyatlı dedim ama bu belki en uygun fiyatlı sürüm olmayabilir. Bir yanlışım olabilir. M S I'nin biraz daha farklı tasarımı, belki kurumsal ya da profesyonel P C'ler için tasarladığı bir sürüm olabilir Inspire modeli. Evet, M S I'nin beş bin ailesi bu şekildeydi arkadaşlar. Bütün seriyi görmüş olduk. Uzun zamandan beri yirmi yedi inç bir O L E D monitör soruyordunuz. İşte arkamda M S I dünyanın ilk yirmi yedi inç Q D O L E D monitörünü piyasaya sürdü arkadaşlar. C E S iki bin yirmi beş fuarında monitör tanıtıldı ve yakın zamanda da satışa çıkacak. Özelliklerine yakından bakalım. Şimdi burada bence özellikle üstünde durmamız gereken nokta yirmi yedi inç bir O L E D monitör olması değil, aslında içerisinde barındırdığı teknolojiler. Monitörün içerisinde beş katman tandem O L E D panel bulunuyor. Peki tandem O L E D nedir? Yeni bir terim çıktı. Bunu açıklamamız gerek arkadaşlar. Tandem öncelikle iki tane anlamına geliyor. Tandem bisikletten anlayabilirsiniz. Bilmiyorsanız Google'a tandem bisiklet diye yazın, öğrenin arkadaşlar. İki tane O L E D panel birden kullanıyor monitör ve bu sayede iki panelin birden parlaklığını alıp O L E D'in en büyük sorunlarından bir tanesi olan düşük parlaklık sorununu çözmeyi amaçlıyor.
Yine monitörde DisplayPort iki nokta bir desteği mevcut. üç bin sekiz yüz kırk iki bin yüz altmış yani dört K çözünürlüklü bir panel. iki yüz kırk hertz tazeleme hızı var ve sıfır nokta sıfır üç milisaniye griden griye tepki süresine sahip. Şimdi yirmi yedi inçte dört K çok güzel. Bu sayede P P I değeri artıyor, yani piksel yoğunluğu artıyor monitörün. Fakat herkes dört K çözünürlükte oyun oynamak istemiyor. bin dört yüz kırk p'de yüksek hertz değeri isteyen arkadaşlar da var. Onlar için arkamdaki monitör biçilmiş kaftan olabilir. M S I'ın dünyanın ilk beş yüz hertz Q D OLED monitörü var arkamda. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlük ve beş yüz hertz tazeleme hızı gayet güzel. Monitör buna ek olarak DisplayPort iki nokta bir teknolojisini de destekliyor ve aynı zamanda sıfır nokta sıfır üç milisaniye griden griye tepki süresine sahip. Tabii yine OLED monitörlerdeki en büyük çekincelerden bir tanesi OLED yanması olacak mı? M S I burada üç yıllık bir garanti sunuyor OLED yanmasına karşın. Yine monitörün içerisinde OLED yanmasını engelleyecek teknolojiler de mevcut. OLED Care iki sıfır teknolojisi var. Burada da zaten üç yıl OLED yanmasına karşı garantili olduğunu görebilirsiniz. Abi OLED bize gelmez, OLED pahalı, bize biraz daha böyle ucuz yollu bir şeyler göster diyorsanız arkamda M S I'ın yirmi dört inç dünyanın ilk altı yüz hertz tazeleme hızına sahip monitör var arkadaşlar. Tabii ki yüksek hertz'e çıktığımız zaman T N panel kullanmak zorundayız. Çünkü şu anda I P S paneller bu kadar yüksek tazeleme hızına maalesef çıkamıyorlar. Bu yüzden M S I'ın monitörü de T N panel kullanıyor. Fakat renk performansı ilk T N paneller kadar zayıf değil. Yeni nesil T N paneller renk konusunda da eskilere göre daha iyiler. T N panelin I P S'e göre bazı dezavantajları da var bildiğimiz üzere. Bunlardan bir tanesi yan açılardan renkleri karşıdan olduğu kadar iyi verememesi. Şimdi bu modelde karşıdan en iyi renkleri alıyoruz. Fakat yandan baktığımızda ilk T N paneller kadar kötü bir görüntü yok açıkçası. Yine büyük oranda görülebilir bir panelimiz var. H D M I iki nokta bir desteği, sıfır nokta beş milisaniye piksel tepki süresi ve A M D FreeSync Premium'da monitörün diğer özellikleri arasında. Evet, böylece M S I'nin monitör stand turunu da bitirmiş olduk arkadaşlar. Eğer mini bilgisayarlara meraklıysanız elimde M S I'nin Cubi NUC A I Plus iki M model mini bilgisayarı var. Bu bilgisayarın içerisinde Intel'in en son Core Ultra iki yüz ailesine ait işlemcisi var. Yani Lunar Lake bir işlemci var. Bunu özellikle belirtmemde fayda var. Çünkü standart iki yüz işlemcisi masa üstüne çıktı arkadaşlar. Lunar Lake ise mobil bir işlemci. Bu tarz bilgisayarları güçlendirmek için daha uygun. Peki bu minik cihazın becerileri neler? İçerisine başka neler sıkıştırmış? Biraz daha yakından bakalım isterseniz. Öncelikle ilk dikkatimi çeken şey güç tuşunun üzerinde bir parmak izi okuyucusu olması. Bu sayede özellikle kurumlarda ek güvenlik ihtiyaçları varsa cihaz bunu karşılayabiliyor. Yine combo ses girişini görüyoruz. Mikrofonlu kulaklıkları buraya takabilirsiniz. iki adet on gigabit U S B portumuz var ve bir adet de kart okuyucumuz mevcut. Yine burada Copilot tuşu mevcut. Cihazın yapay zeka özelliklerini gösteren.
Yan tarafa baktığımızda Kensington kilit yuvasını görüyoruz. Cihazı güvence altına almak için gerekli. Arkaya geçtiğimizde ise iki adet U S B iki sıfır portumuz var. Bazı eski cihazlarla uyumluluk için gerekli olabiliyor. Bir adet Thunderbolt portumuz var ve yine iki adet iki buçuk gigabit Ethernet portu var cihazda. Bir adet daha Thunderbolt portumuz ve bir de H D M I görüntü çıkışımız mevcut. Son olarak da adaptör girişi burada yer alıyor. Şimdi diğer tarafa baktığımızda burada bir güç simgesi görüyoruz. Bunun amacı cihazı ulaşılamayacak bir yere koyduğunuz zaman buraya bir güç bağlantısı yapmak. Gelin birlikte yapalım bağlantıyı. Şimdi bu elimde görmüş olduğunuz bir güç tuşu. Buradan basıyorsunuz ve P C'yi açabiliyorsunuz. Bunu doğrudan getiriyoruz ve buraya takıyoruz. Bu sayede cihaza ulaşılamaz bir yere koyduğunuz zaman elinizde harici bir güç tuşu oluyor. M S I burada da Cubi NUC A I iki M modelinin iç yapısını bizimle paylaşıyor. Şimdi az önce A I iki M modeline bakmıştık. Burada da onun biraz daha küçük kardeşi olan A I bir U M modeli var. Öte yandan bu modelin içerisinde Core Ultra yüz serisi bir işlemci var. Ultra yedi yüz elli beş H mevcut. M S I klavyeler konusunda yepyeni bir yaklaşım benimsemiş arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. Bu retro klavyeyle başlayacağım. Forge G K altı yüz T K L Wireless Sky modeli. Aynı zamanda kablosuzmuş anladığım kadarıyla. Yani kablosunu çıkartıp kablosuz bir şekilde kullanabiliyoruz bu klavyeyi. R G B aydınlatması da gayet güzelmiş. Hem retro hem modern havasını yakalamak istiyorsanız göz atabileceğiniz bir klavye olmuş. Yine kız arkadaşımın bayılacağı bir tane klavyeye denk geldim. Forge G K altı yüz T K L Wireless Violet modeli. Yani aslında soldaki Sky modelinin Violet modeli arkadaşlar. Biraz daha yukarı geçtiğimizde, yani üst seviyeye çıktığımızda Strike yedi yüz Wireless modelini görüyoruz. Yani M S I tasarımlar konusunda kiminle çalışmış bilmiyorum ama gerçekten bu defa klavyelerin tasarımı güzel olmuş. Tebrik ederim. Tuş basışları çok hoş. Hissiyat gerçekten güzel. Fontları yine beğendiğimi söylememde fayda var açıkçası. Başarmış, bilmiyorum, tebrik ederim M S I'yi. Gerçekten standart klavyelerden ayrılmış güzel bir tasarım olmuş. Şöyle kenarlardan da bakmak istiyorum arkadaşlar. Yani M S I klavyelerde güzel bir tasarımı seçmiş. Devam ettiğim zaman burada aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Yani standart bir klavye tasarım var karşımızda. Bu klavyenin tam modelini bilemedim. Çok fazla şey koymuşlar buraya. Bakalım tam modeli neymiş? Strike altı yüzmüş arkadaşlar bu klavyemizin modeli. Diğer ürünlere bakmaya devam edelim. M S I'nin bu sene çok fazla ekipmanı var burada görmüş olduğunuz üzere. Force Pro Wireless var. Buna yanlışım yoksa daha önce bakmıştık M S I'nin gamepad'i ama belki de daha da önemlisi Versa Pro Wireless faresi M S I'nin. İnanılmaz hafif kablosuz bir fare olmuş. İçerisinde P A W otuz üç doksan beş optik algılayıcı mevcut. Onu da bu şekilde altında görebiliyoruz arkadaşlar. Yani tabii ki işlemcinin kendisini göremiyoruz ama sensörü görebiliyoruz en azından. Merak edenler için burada detaylı teknik özellikler mevcut. Örneğin sekiz bin hertz polling rate var. Fakat her zaman sekiz bin hertz açmak sizin için faydalı olmayabilir. İşlemciye biraz yük bindirebiliyor. İhtiyacınıza göre ayarlarsınız. Burada da şirketin Strike Pro Wireless klavyesini görüyoruz arkadaşlar. Farklı bir tasarımı var. Yine burada devasa bir tane ses ayarlama tuşunu konumlandırmış M S I. Medya tuşlarını burada görmekteyiz. Işıklandırmayı açıp kapatabildiğimiz ya da ayarlayabildiğimiz bir tane tuşumuz var burada. Bluetooth ya da wireless iki farklı modu olduğunu görüyoruz ama isterseniz kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Burada bir adet de ekran görmekteyiz. Caps Lock, yani ben O L E D ekran mı diye düşünmüştüm ama sanırım O L E D ekran değil. Caps Lock gibi tuşları devreye aldığımız zaman bu ekrandan görebiliyoruz. Strike Pro Wireless modelinde bir de bilek desteğimiz var. Burada gayet yumuşak bir bilek desteği. Evet, M S I'nin ekipmanları da bu şekildeydi. Force Pro Wireless'ın içerisinde bu arada Hall Effect trigger'lar varmış. Yani bunlarda özellikle Hall Effect kullanılıyor. Yine joysticklerinde değiştirilebilir olduğundan bahsedelim ve M S I standındaki turumuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir başka M S I stand turunda görüşmek üzere diyelim. Belki ürünleri bireysel olarak kısa video şeklinde de sizlerle paylaşabiliriz. Bu bağlamda kanalı takipte kalmayı unutmayın. Ama kısa videoları genelde bildirimsiz atıyoruz ki zaten bunu biliyorsunuz. Bu bağlamda kanalı sık sık ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. M S I turumuza burada veda ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.